Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Ben Umut Erdem, yanımda bugün abim var. Bugün ay Minecraft'a girmeyecektik. Ne oynadığımızı da tahmin ediyorsanız PUBG oynayacağım arkadaşlar. Eğer siz de videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hedefimiz kaç bin yak?
10.000 like.
Evet arkadaşlar, bu sene 10.000 like gelirse bütün videonun devamı gelecek. Artık her yanım video çekmeyeceğim. Şey arkadaşlar, hemen PUBG'ye girelim. Abimi de çağıracağım. Abim de gelecek. İşte burada da küfür yemeyiz.
Evet.
Hep arkadaşlar küfür ediyor ya.
Ama arkadaşlar oyun çok donuyor, çok şey oluyor yani.
Evet arkadaşlar. Abim 2 dakikada. Ama ben neden çıkıyorum?
<laughs>
Hey şey, kıyafetim gitmiş. Kıyafetimi çarpmış ya. Çağırıyor mu? Çağırdım ya. Çağırmıyor mu? Çağırdım. Çağır hadi beni.
Ne yapsın ki?
Birisi burada sen yapma. Çağırıyorum. Neden kabul etmiyor? Bu dakika. Aa, bu kim? Mustafa. He. Okey. İyi gelme. Ha geldim, tamam. Arkadaşlar bu ne güzel kıyafetim ben. He? Hadi abi okeydi. Hemen ben varım.
Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağım. Arkadaşlar birinci olacağız. Birinci. Arkadaşlar ben hep birinci olacağım, inanmayanlar. Arkadaşlar mobil light diyecektik. Onda hemen dağdan atlıyorum, bayılıyorum arkadaşlar.
Biz PUBG Mobile.
Ama arkadaşlar mobilde yani arabadan atlıyorsun hemen bayılıyorum, ben de anlamıyorum.
Dur sen like. Arkadaşlar. Şimdi dur. Abi neredesin? 4 yazan kim? Aa bak.
Yani.
Bakın abim burada arkadaşlar bakın. Lan sen kimsin lan?
Arkadaşlar bize istek atanlar Umut 45 45 Zeynep, benim de Mustafa ve Umut.
Neyse arkadaşlar.
Mustafa ve Umut. Arkadaşlar ben şeyimde beni
Şu arkadaşlar ben elmamı attım.
istek atabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi uçakla iniyoruz. Gidiyoruz.
Vallahi vallahi.
Arkadaşlar selamun aleyküm diyeceğim. Arkadaşlar ne der ben de anlamadım. Yani buyanık geçeceğiz. Sen beni gördün mü abi?
Hı.
He? Arkadaşlar şu anda iniyoruz. Ama yakınında bir yerimde olması gerek. Abi beni gördün? Aa bu gördün mü?
<laughs>
Gel gel.
Arkandayım şu an. Tamam, sen o eve gir, ben buraya.
Bak. Arkadaşlar bakın bari. Buna mı değil?
Hı.
Abi orada birisi mi var lan?
Ha valla ben bir silah buldum.
Ben bulamadım. Ben bir tane tabanca buldum.
Ben de bir tane taramalı silah buldum.
Ben bir tane tabanca.
Ben bir tane taramalı. Aha tüfek. Aha ben tüfeği almayacağım. İki tane taramalı tüfek. Oo önde. Tamam.
Bomba buldum. Bombası. Burada bir şey yokmuş pek de. Bir tane siyah buldum böyle. Tabanca. Düşe vereceğim. Bir tane küfekli buldum. Bir tane şey buldum. Ama üst katı var mı?
Hı.
Ha? Kim çıktı? He?
Sen buldun.
He?
Gördün.
Bir de yok ya ben göremem.
Ha orada.
Hani? Hani?
Öldürdüm.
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 Geliyorum. Bir yazan bizim arkadaş mı? He?
Hmm.
4 yazan?
Dört yazan bir tane.
Aha, bizim arkadaş geliyor.
Şunu.
Selamun aleyküm.
Ama bunun mermisi bitmiş. Şunu koyayım o zaman.
Sen ne kime sıkıyorsun mal? Aha.
Lan? Ne oldu abi?
Pezevenge bak. Pezevenge bak. İşte.
Head toward this point.
Merhaba.
Öldüm.
Öldürdüm pezevengi.
Bu kim lan? He, bizim arkadaş.
Hı.
Dört yazıyor da.
Ben çok güzel silah buldum. Hı. Çok güzel silah.
Ne?
Bak bana.
Ne desin? Bakayım. Ben de böyle. Yine aynısı.
Git bakayım.
Çok iyi.
Tut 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 tut.
Adam var mı ya öldürsek?
Ben öldüreceğim adamı ya. Ben öldüreceğim şu an.
Evet.
Araba bulsaydık.
Şu el feneri.
Araba buldum.
Hani araba buldum.
Ben buldum.
Onlar gelmesin abi değil mi? Onlar bir. Arkadaşlar yarın video çekemeyeceğim. Öbürsü gün çekebilirim.
Arkadaşlar belki çeker, belki çekmeye de biliriz.
Evet arkadaşlar. Bekle beni. Ben geliyorum. Bindim ki.
Zaten o bilemez ki ha. Ne geliyor oğlum sen?
Abi bas bas.
Ha.
Bas bas.
Gelebilsen sen de alırdın. İki kişilik bu.
Keşke 3 kişi olsun. Deme kafana sıkayım mı?
Arkadaşlar bu arabayı da sevmiyorum.
Neyse. Aha, bak. Çarptı arkadaşlar mesela. Ha? Olmaz. Ne?
Bunu da öldüresin ya.
Nasıl bir tane güzel bir araba bulsa. Orada motor var. Abi bizi patlatacak. Gidiyor şu anda arkadaşlar, bizim bir yere götürüyor. Trafik var, dur. Bakalım. Bir tane daha araba bu. Aa, araba araba. Bak.
Let's go.
4 kişilik.
Ben bak ben alayım onu.
Ben alacağım.
Ben sana şu bilmiyorum zaten. Dur sen alayım.
Dur.
Gel bin. Ben süreceğim.
Tamam, bin, bin.
Ya sen sür. Ben süreceğim.
Bin.
Ben süreceğim.
Bin.
Ben süreceğim o zaman gideceğim. Gel düşman.
Öldür öldür öldür. Aa,
Abi yardım et.
evet. Öldürdüm.
Lan kaçıyor kaçıyor.
Biliyorum, gördüm.
Heh, öldürdüm.
Ben öldürdüm. Bayılttım onu.
Ok. Mermisi yok mu? Ya. Ya havle ve la kuvvete.
İlla billah.
Abi beni bekle.
Hı.
He?
Gel ama.
Gelsene.
Gelmeden gel.
Arabamda şu anda dumanlar çıkıyor. Şu arabaya acayip. Duman çıkıyor ya. He? Oradan ben edecektim de. Ezemedim arkadaşlar. Beni sapa saçma yakar var. Girmeye ev burası mı? Yok. Arabamı neye park etsem? Bu ne? Burada girme yolu var. Gerek. Sapa saçma ne arkadaşlar ya. 4 yazan kim abi?
Sen arkadaş.
Bizim arkadaş. 3 yazan desensin herhalde. Desenin yanında olur. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Şöyle girmiş ya arkadaşlar böyle ya.
Bunları vurdum. Onaydım. Şaş. Bu da karama sıcak. Burası çok iyi olur dedim ben, yok. Bu da adam olabilir. Değil mi abi? Ben şu an bir tane eve girdim. Böyle eve girmişim bilmiyorum. Tamam. Ben giyeceğim. Arabam. Mavi ışık geldi abi.
Lan numara 4. Numara 4. Arabanı al kaç.
Arkadaşlar mavi ışık. Hayır.
Yetişemezsin. Numara 4.
Kurtulmam lazım.
Yetişemezsin. Numara 3, numara 2, numara 4'e yardım edin.
Burası var. Karşıya mı geçsem? Hayır ya, öldük ya.
Numara 4'e yardım edin. Numara 4'e, numara 2.
Ben valla ben gidiyorum. Bak bak mavi ışık da arkamdan geliyor.
Ama mavi ışığı geçemedim ya arkadaşlar. Ben mavi ışık değildim de. Kaç. Nasıl geçecek burayı?
Numara 4, şurada araç numara 4, numara 4. Yanaşanda araç. Araba, araba yanaşanda numara 4.
Ne diyor lan bu?
Bilmem.
Hadi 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 hadi.
Geçiyorum. Hadi. Az kaydı.
Hadi şurada. Kör olmuşsun belki. Görmeyeceksin. Hadi kaç. Hadi koş. Kaç.
Kaçtı.
Düz git, düz düz düz.
Düz git düz git.
Hadi yallah bas. Bas, acele et, acele, acele. Kanın bitecek.
Ama oradan geliyor.
Lan bas. Evet, git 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 git.
Bana diyor.
Hı, sana diyorsun.
Bas, kanın bitti, kanın bitti, kanın bitti. Bas bas kan.
Aa, böleceğim ben.
Kan bas, kan bas.
Kan bastı
Kan bas. Kan bas.
Kan bas sana diyor sana.
Lan kan bas, bittin. Numara 4, kanını bas. Lan sen eşek misin?
Şey
Ya bana mı diyor?
Geberdin, geberdin lan, geberdin, kanın bitti.
<laughs>
Hadi ben uyuyorum, sana iyi oyunlar. Tamam mı?
Allah sen eşek misin? Eşek, eşek. Eşek senden iyidir. Anladın mı?
Ben artık PUBG'ye girmiyorum arkadaş. Brawl Stars'a girelim arkadaş. Hem de zaten oyun birazdan. Tam da 12 kişi kalmıştı arkadaş. Airplane mi?
Benim nelerim var biliyor musunuz? Şöyle şunu ayak. Şu arkadaşlar. Bakın Surge var.
Feel the surge!
El Primo'nun kostümü var arkadaşlar.
Baby! This is too easy. Ah!
Arkadaşlar ne güzel, ben en sona gelmiştim. Ne yorum vardı da vardı. Bana hemen silmiş ya. Şunu El Primo tamamdır. Şey oynayalım Brawl Stars biraz.
El Primo is here.
Şöyle arkadaşlar şurada saklanak gidek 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 gidek. Bunlar kim öldürdü beni arkadaşlar? Bu kadarını da beklemezsin. Neyse geldim ben.
Vámonos!
Gel gel. Niye kalsın nesin sen? Ben hiç öldüremem. Gel gel. Kimsin? Uzaktan vuruyorsun da şimdi duyamıyorum ben. Hayır. Kuya diye ya.
¡Me muero! El Primo is here.
İşte ben Brawl Stars oynamayacağım. Robotumu oynayabilir. Ben arkadaşlar bir şeyler bakıp hemencik geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çok küçüğüm. Bak. Buraya büyüdüm bakın. Oo.
Oha.
O kaç canım var.
Oha.
Arkadaşlar bakın bundan da kaç canım var, çok az. Şöyle arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Şurada bile çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Ama bin kat daha büyüğüm. Bakın. <laughs> Ne güzel. Dur, bu kırış ne yapıyor? Kırış ne yapıyor acaba? Kırış bir şey yapmıyor. Üstüne zıplayabilir miyim? Abi gelsene be.
Dur.
Ama arkadaşlar Roblox oynuyor. 4 canım var. 1, 2, 3, 4 tane. Ben köy bulmaya çalışacağım. Zombilerden de nasıl kaçacağım bilmiyorum. Kaçamam, ben döverim zombilerden. Ay köy buldum arkadaşlar. Hadi bakalım köyde büyüme zamanı. Şimdi normalim ya arkadaşlar. Bunaydım. Kocamanım. Bunaydım. Küçücüğüm. Kırış da ne yapıyor bakayım? Böyle yapıyor. Kırıcı böyle yapıyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Kocaman. Gel gel geleyim. Bir evini alsana. Oo yatak. Yukarı içine yiyebilir miyim? Ama yiyor.
Kevye kevye. Bana yemek ver, su ver. Hayır. Kaçamazsın mapısından. Çünkü ben çok hızlı koşayım. Arkadaşlar dağdan atlasam öldü. Kaç canım var? Yemek, su. Yemek var memnun yemek. Yemek diyorum bak, böyle saçma sapan şey demiyorum, yemek. Bilgisayar arkadaşlar, hemen konuşup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapsam arkadaşlar, ona girmek istemiyorum.
I heard a weird noise from my closet.
Yani belki de Diamond buldum yere girebilirim. Buraya 17 tane diamond'ım var. Diamond kasma yaptım bir tane, ne güzel. Ben de rich. Rich. Yani dibine kadar rich'im arkadaşlar.
That's how the ghost makes a bunch of friends. Okay, Ryan, it's time to go to bed now.
Kemlenek.
Sweet dreams. But Mommy, it's still bright.
What?
I know, but time hasn't changed yet, but it's still way past your bedtime. So try to go to bed, okay? And think about happy dreams, okay?
What yani? Bu ne?
Dreams where there's
Aga bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ben ama
anybody there?
nasıl ya? Dur arkadaş. Yaratıcı yapmak istiyorum. Bu ne yani? Bu nasıl oldu?
Mommy! Mommy! I heard a weird
Evimiz burada dursun Allah aşkına.
I think there might be a
Evimiz de burada yok arkadaşlar. Bir kasa yayımız hep dışarı çıkmış. Kırak bakalım.
Oh, these are just inflatable dinosaurs.
Hayır. Kırak. Nasıl arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar? Yani bu benim evimdi. İçine bakacağım. İçindeki her şey yoksa vallahi kendimi döveceğim arkadaşlar. Kendi kendimi öldüreceğim. Bismillah. Ya bu ne arkadaşlar yani?
It's so bright outside. There's no such thing as ghosts, okay? Go.
Güzel de ama tarlamız böyle miydi?
Have a good fix my bed.
Gerçekten sinirleniyorum. Dur. Ya bu ne ya? Ben sevmedim arkadaşlar. Sevmedim. Gerçekten bu ne ya? He şimdi katıldım. Ben bunu dün yapmıştım. Sonra da bu mu ya oldu? Ben bunu dün neden yapıyorum ya?
Mesela arkadaşlar kare ama canım sıkıyor. Böyle bir şey olmasın ya. Ben kendi evimi istiyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Bak hele. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Yani hiç sevmedim. Hiç. Yani neyse videoda kavga etmeyeyim. Ne? Diamond. Arkadaşlar ama sevmedim ya. Bu nasıl bir şeymiş ya? Ya bu nasıl bir şey arkadaşlar ya? Ben dünyama geri dönmek istiyorum. Dünyama geri döneceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Alt kat. Bu neymiş? Bu var. Ne şey ya? Allah aşkına arkadaşlar. Burada karışık kolye koyu var. Ben yukarı çıkacağım. Ben evime geri istiyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Ben hiç sevmedim arkadaşlar bunu. Sapa saçma şeye bakar mısınız ya? Güzel de ama ev şeyi güzel de ama ben sevmedim. Eşyalarımın yerini öğrenmem lazım. Arkadaşlar evet. Eşyalarımın yeri nerede? Evet. Eşyalarımın yeri. Eşyalarımın yerini bulmam lazım arkadaşlar. Yani ne? Arkadaşlar abime göstereceğim. Abi. Mesela abime aşağıdanmış arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yani bakın bakın beni duyun. Şimdi bak hiç sevmedim. Hiç hiç bak hiç. Bu nasıl bir şey ya? Bakın. Kore kalemi ne? Ben kendi evimi geri istiyorum arkadaşlar. Burası nasıl bir şeymiş ya? Hiç sevmedim. Bakar mısınız? Tavuklar var, koyunlar var. Şeyimiz açılmış. Ya bu ne arkadaşlar? Ben kendi evime geri isterim arkadaşlar ya. Gerçekten arkadaşlar. Neyse benim moralim bozuldu. Ben video çekemeyeceğim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.